5 dakikada gündemden merhaba. Ayasofya imamı tartışmasını konuşacağız. Konuğumuz gazeteci yazar Barış Terkoğlu. Sayın Terkoğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi kadın cinayetleri, İstanbul Sözleşmesi, Merkez Bankası ve faiz tartışmaları derken geçtiğimiz birkaç haftada neredeyse her gündeme dair görüşünü beyan etti Ayasofya'nın imamı Mehmet Boynukalın ve AKP içinde bir tartışma halen sürüyor, biraz da alevlenerek. Cumhuriyet'teki köşenizde siz ele almıştınız konuyu. Hem tartışmanın detaylarını hem de bu tartışmanın neyi gösterdiğini sormak isteriz.
Evet, şimdi öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce Ayasofya'nın bir müzeden camiye dönüşülüp genel itibariyle açılması diye tarif edilen kavram, İslamcı camia için herkesten farklı bir mana teşkil ediyor. Necip Fazıl yıllar önce bu açıldığı, cami olarak açıldığı dönemde çok kullanıldı. Şöyle bir söz kullanıyor. Ayasofya açılacak, hem de öylesine açılacak ki kaybedilen bütün manalar zincire vurulmuş kan revan içinde masumlar gibi ağlaya ağlaya üstünü başını yırta yırta onun açılan kapılarından dışarıya vuracak. Yani İslamcı kesim Ayasofya'nın açılmasını sadece bir müzenin bir camiye dönüşmesi olarak değil, aynı zamanda İslamcı dönüşüm içerisinde bir mananın ortaya çıkması olarak görüyor. Bunun birinci olarak tespit edelim. Haliyle ikinci olaraksa Ayasofya Camii imamını herhangi bir cami imamından, yani Sultanahmet Camii imamından da, tarihi başka caminin imamlarından da farklı adlediyorlar. Ayasofya Camii imamına bir tür Şeyhülislamlık, bir tür İslam içinde otorite olma mertebesine erişme manası yüklüyorlar. Çünkü onlara göre Ayasofya bir camiden öte biraz önce söylediğim gibi daha büyük bir anlam taşıyor ve o caminin imamı da doğal olarak daha büyük sorumluluklara sahip. O camiye Mehmet Boynukalın'ın atanması sürecinde hem de onun vermiş olduğu mesajlar sürecinde biz aslında bu mana denilen şeyin günden güne daha fazla açığa çıktığını görmüş olduk. Nasıl açığa çıkmış olduğunu gördük. Mehmet Boynukalın'ın kendisi Ayasofya'nın açılışının sonrasında göreve gelmesiyle birlikte bulunmuş olduğu konumu bir tür Şeyhülislamlık makamı gibi sürekli olarak fetva yayınlayan, toplumsal meseleler hakkında görüş beyan eden, tabiri caizse Diyanet İşleri Başkanı'nın bile yapmış olduğunun ötesine geçen bir tür söylem kullandı.
Bu kendisinin şahsi söylemi de değildi. Bu söylem aynı zamanda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tabanının veya destekçilerinin bir bölümünü temsil ettiğini bildiğimiz radikal İslamcı kesimin de söyleminin aslında dile gelmiş şekliydi. Haliyle biz Ayasofya Camii imamı konuşurken sadece bir insan, sadece bir imam konuşuyor gibi görmeyeceğiz. İslamcı camianın bir kesiminin, radikal kesiminin yıllardır özlemini duyduğu bir eğilimin ifadesi olarak göreceğiz. Şimdi dönersek öte yandan siyasete, elbette ki Adalet ve Kalkınma Partisi bir muhafazakar parti olarak, bir İslamcı parti olarak Ayasofya Camii'nin açılmasını aynı zamanda isteyen bir parti, Ayasofya'nın bir cami olarak açılmasını isteyen parti olarak, zaten bunu da gerçekleştiren parti olarak bu dönüşümü sağladı. Ama görülüyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi aynı zamanda kendi tabanının daha radikal İslamcı, daha İslamcı kesimleriyle bir bütün olarak devleti yönetme misyonu arasında bir gerilim yaşıyor. Biz çünkü Ayasofya Camii imamı konuştuktan sonra iki tez olduğunu düşünüyorduk. Ya Ayasofya Camii imamını bizzat Recep Tayyip Erdoğan konuşturuyor ve konuşmasını istiyor. Kendi söyleyemediği şeyleri onun ağzından dile getiriyor. İkinci ihtimal ise Ayasofya Camii imamı tabanın belli bir bölümünün hasretlerini dile getiriyor idi. Dün hatırlarsanız Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önemli isimleri, Bülent Turan gibi grup başkan vekilliği yapmış olan isimler de dahil olmak üzere Ayasofya Camii imamını kendi çizgisine çekilmeye zorlayan bir söylem kullandılar. Ve bu söylemde tahmin ediyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın veya Adalet ve Kalkınma Partisi'ni yöneten eğilimlerin dışında tamamen onların da şahsi tercihleriyle oluşmuş bir şey değil. Onlar da aynı zamanda bir başka eğilimin sözlerini dile getirdiler. Ben yakın zamanda Cumhuriyet Gazetesi'nde yazı yazarken bu iki eğilimle de, yani hem Ayasofya Camii imamını destekleyenlerle hem Adalet ve Kalkınma Partisi içinde diğer eğilimi destekleyenlerle konuştuğumda iki taraf arasında şöyle bir gerilim var. Ayasofya Camii imamını tutanlar diyorlar ki biz yıllardır Adalet ve Kalkınma Partisi adına daha fazla yük olmamak için sustuk, hasretlerimizi dile getirmedik, söylemlerimizi küçülttük. Ama şimdi yapmayacaksak bunu ne zaman yapacağız? Yani artık bütün iktidar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçmiş, eli rahatlamış olduğu dönemden sonra şimdi yapmayacak, ne zaman yapacağız? Öte yandan da diğer eğilimde diyor ki biz ülkeyi yönetiyoruz, ekonomiyi yönetiyoruz, siyaseti yönetiyoruz, dış politikayı yönetiyoruz. Bizim meselemiz sadece Ayasofya Camii'nden veya işte onun arkasındaki güçlerden ibaret değil. Bu tür söylemler bizi zor durumda bırakıyor, güç durumda bırakıyor ve bizim yapmak istediğimiz dönüşümlerin karşısında bir başka harita önümüze çıkarıyor. Bu da bizim yükümüzü ağırlaştırıyor diyor. Doğal olarak bu iki gerilim bizim Ayasofya Camii imamının söylemleri üzerinden karşı karşıya gelen ister Özlem Zengin, ister Bülent Turan, ister başka konuşan isimler üzerinden görmemizi sağlayan bir fotoğraf ortaya koyuyor. Aslında bence meseleyi böyle okumak lazım.
Sanırım bir AKP'nin kimlik bunalımı olarak ifade etmiştiniz yazıda.
Evet. Evet.
Peki bu kimlik bunalımının nerelere gideceğini herhalde önümüzdeki günlerde tartışma devam ettiği için izlemeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun.